İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre, Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri, H B isimli müştekinin şikayeti doğrultusunda Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesindeki depremzedeler için kullanılmak üzere AFAD'a teslim edilmesi gereken piyasa değeri bir milyon lira olan on beş ton ayçiçek yağı, beş ton pirinç ve beş ton mercimeğin ulaştırılması gereken yere gitmemesi üzerine çalışma başlattı. Malzemelerin yüklendiği tırların gidiş istikametindeki tüm güvenlik kameralarını inceleyen ekipler, bahse konu malzemelerin Mardin ve Batman'da dört farklı depoya beş farklı tır ile aktarıldığını tespit etti. Bunun üzerine belirlenen adreslere operasyon düzenleyen ekipler, malzemeleri ele geçirirken, altı kişi gözaltına aldı. Ele geçirilen malzemeler müştekiye teslim edilirken, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen üç kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı, diğer üç şüpheli ise serbest bırakıldı.